1923'ün ılık bir ekim sabahında, kayaların toprağa dikine saplandığı yerde doğdum. Toprak anayla kaya babanın oğluyum ben. Toprak anam sevgi dolu, bereket dolu. Toprak anam sessiz ama toprak anam dopdolu. Toprak anam, toprak anam Anadolu. Babamsa sağ solu belli olmaz. Bir gürledi mi yer yerinden oynar. Göğsünde çatırdamalar olurmuş. Onun için derdi, onun için sayısız irili ufaklı kaya parçaları vardır bu topraklarda. Ve sen benim oğlum, ve sen kayaların oğlu. Bu taşı toprağı bir arada tutacaksın. Kolay değil kayaların oğlu olmak. Kuzeyden esen rüzgara, güneyden gelen kavurucu sıcağa karşı koruyacaksın onları. Kolay değil, kolay değil kayaların oğlu olmak. 2023'ün ılık bir ekim sabahında bacaklarımda hafif bir uyuşma ile uyandım. Ve sanki yüzyıllık ulu bir çınar gibi kök salmaya başladım o sabah. Ve ilk kez sağımda, solumda asırlardır durmakta olan diğer çınarları fark ettim. Doğudan hafif bir seher yeli yükseldi ve asırlık çınarlar beni de aralarına aldılar. Ve 2023'ün ılık bir ekim sabahında yeni bir kayaların oğlunun doğuşunu beraberce seyre koyulduk. Göğe selam olsun.